Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle H T M L beşe resim eklemeyi ve favicon eklemeyi göstereceğim. Bunu nasıl yaparız? Nasıl yapalım? Diğer dosyalarımızı kapatalım.
Neden olan en eski hatıra
Evet, geldik buraya. Doctype H T M L. Bu bir sayfanın H T M L dosyası olduğunu gö-, sayfası olduğunu gösterir. Hayat arama motorları ile ilgili bilgileri içerir. Evet. Sonra body'yi girelim buraya. Evet arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş başlayabiliriz. I M G S R C. Bir dakika, bir şey unuttuk arkadaşlar. Unuttuğumuz etiketler var. H T M L etiketi. Bunu asla unutmamalıyız ki olsun. H bir yazdık. Bu en büyük başlıktır. Daha sonradan ben size bunları öğreteceğim. Ee, ne diyelim buraya? Amazon ormanları.
Aslında başkalarının ilgi alanlarını dinlemeyi çok isterim.
Evet arkadaşlar, H biri kapatalım.
Evet, bilgisayarı kapatalım.
Geldik arkadaşlar şimdi buraya. Evet arkadaşlar, I M G S R C tırnak açalım. Buraya ne yazalım? Buraya
İç görünümünü nereden biliyorsun?
ilk önce dosyamızı açalım. Evet arkadaşlar, dosyamızı açıyoruz.
Bir tepsi taze büyükanne kurabiyesi yapacağım. Kurabiyeler pişti.
Arkadaşlar şuraya bir girelim. Klasörü belirtmemiz gerekiyor.
Kızmamışsındır umarım.
İlk önce şu dosyanın adını yazacağım sonra.
Çekirdeğini doldurmayan bir sebepten dolayı kızabilir.
Giriyorum.
Kurabiye mükemmel torunu. Ha, kibarca reddediyorum büyükanne.
Resimler diyorum. Bu benim klasörümün adı.
Bekle oğlum. Hayat işten ibaret değil.
Klasörün adını belirttikten sonra ters slash işareti koyarız ve buraya Amazon
Sen ne diyorsun?
J P E G Yanlış yazdık. Amazon nokta J P G. Bunu yazdık. Genişlik yazalım. Width genişlik demektir her zaman.
Özellikleri kaybolmuş. Eski hallerine geri
üç yüze üç yüz yapalım.
Ne enteresan bir gelişme.
Tırnak açarak bunu belirtiriz. Sonra da bunun uzunluğunu belirtelim. Height yazdık. Sonra buraya da üç yüz yazalım. Bu uzunluk demek. Paralel yaptık bunu. Evet arkadaşlar. Sonra geldik. Body tagını kapatalım. Açtığımız her tagı kapatıyorduk mutlaka. Sonra da H T M L'i kapatalım. Olmazsa şunları silebiliriz. Bir dakika, bir şey unuttuk arkadaşlar. Evet. C T R L S diyoruz. Olmazsa benim başka bir yöntemim daha var. Bu yöntemle yapabiliriz. İnşallah olmuştur. Olmuş arkadaşlar. Bir önceki resimde olmamıştı. Deneme yapıyordum ben video çekmeden önce. Buymuş demek ki. Böyle oluyormuş. Bu da bir fark. Güzel oldu. Şimdi buraya favicon eklemek istiyorsak geliyoruz. İlk önce bir şey daha göstereceğim size.
Birlikte bir çay içsek ve bunu konuşarak halletsek.
Alt etiketini yaptık. Buraya bir şey yazın. Sallamayın ama. Amazon ormanları. Olmazsa bana yorumlardan yazın arkadaşlar. Sonra da geldik. Bu title etiketi ne demek diye soruyorsanız buraya title yazacaktım. Şurada üzerine gelince bir şeyler yazar mesela. Onu yapmak için title'ı kullanıyoruz. Title Amazon ormanları yazdık. Yakında daha çok şey öğreteceğim arkadaşlar size. Bu sadece bir başlangıç resimler için. Evet arkadaşlar, bunları unuttuk. Ha, bunları da yazdık. Hangi tuşla kaydedelim? C T R L S diyelim. Sonra geldik.
Kendi adına İnanamıyorum. Kusursuz
Evet arkadaşlar. Oldu. Şu üzerine gelince Amazon ormanları yazıyor. Bakın.
Neyse ki beynimi yedek dosyadan
Yazıyor arkadaşlar. Bunu da yapabildik. Şimdi Favicon'a geçelim. Buraya yazın ki Favicon generatör. Favicon ve uygulama simgesi oluşturucu diyor. Buna tıklayın. Yalnız bunların on altı çarpı on altı olması gerekiyor bu boyutların. Eğer olmazsa biz de başka bir favicon resmi kullan-, kullanacağız. Şimdi diyorum ki yalnızca on altıya on altı favicon icon oluşturun. Dosyamı seçiyorum. Şimdi nereye giriyorduk? Resimler değil. Benim kendi dosyama giriyordum. Evet, giriyorum kendi dosyama. Sonra resimler. Bu benim kendi klasörüm. Bunu açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunu giriyoruz. Favicon oluştura tıklayın burada.
Almak imkansızdı. Onları kazandığına inanamıyorum. Ben, ben zenginim ve ben bile
Tamamdır. Bakalım olmuş mu?
Harika geçici. Gösterinin kahramanı.
Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi bunu kendiniz yazamazsınız. Buradan almanız, kopyalamanız, yapıştırmanız gerekiyor. Buradan alın. Herhangi birini alın. Mesela ben bunu almak istiyorum, birinciyi.
Dostum, bu üçümüzün asla unutamayacağım.
Birinciyi alıyorum. Geliyorum, e, H T M L klasörüme.
Sadece birinizi götürebilirim.
Head yerine
Şu ikisi arasında seçim yapmalısın.
yanlış yapmışız bunu.
Taşınan hayatım boyunca seni korumuş kollamış.
Buraya H T M L yazacaktık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi H T M L'i yazdık. Şunu silelim.
İyi noktalar. Bir yanda arkadaşım Remy, diğer yandansa ablam Tini var ve Remy sen aslan bir arkadaşsın.
Buraya head yazalım.
Ve Tini her zaman dürüstsün. Sana yüzde yüz güvenebiliyorum.
Buraya title yaz title yazacağız. Title. Title açıklama demek İngilizce'de. Buraya da diyelim ki Amazon ormanları
Seçemiyorum. Pekala, bu kadar
dedik ve kapatıyoruz.
Bunu kaderin seçmesine izin vermeliyim. Ülke kurucularının yaptığı gibi.
Evet arkadaşlar, title'ımızı yaptık. Etiketlerimizi de oluşturduk.
Hey minik kardeşim.
Aşağı iniyoruz.
Sıcak çikolatamdan
Şimdi şu faviconu alalım. Şuradan.
Vay canına, ne kibarsın.
C T R L C yapıp alın bu arada. Kopyalama demek C T R L C. C T R L V'ye de yapıştır demektir arkadaşlar. Evet, oldu. Sonra geliyoruz. Buraya yazın ki head.
Evet arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Bir bakmamız gerekiyor ama. C T R L S deyip kaydettim. İnşallah olmuştur. Olmadı. Favicon'u diğer derste gösteririm ben de o zaman arkadaşlar. Şimdilik böyle. Arkadaşlar. Bugün sizlere resim eklemeyi detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. İsterseniz bir tane daha resim ekleyelim.
Verebileceğim başka bir şey var mı? Peltetim veya değerli taş
H bir diyelim. Sonra diyelim ki Amazon yok. Şimdi geliyoruz. Resimler diyoruz. Bayrak nokta J P E G.
Seni beklemekten biraz yorulmaya başladım.
Arkadaşlar Favicon'u anlatamadım, kusura bakmayın. Çünkü olmadı. Diğer derste onu anlatacağım sizlere. H bir mesela bayrak diyelim. Açıklama. Bu da en büyük başlık H bir'dir ve H altıya kadardır. Bunu unutmayalım. En küçüğü de H altıdır. H bir bayrak yazdık. Bayrak. Evet. Gözükmeyebilir bende. Donma oluyor. Ondan. Şimdi I M G etiketi yanına da S R C etiketini getirdik. Buraya şu etiketi yazmayın arkadaşlar. Bu olmayacak. Direkt tırnak olacak. Tırnak açıyoruz. Ortaya geliyoruz. Ve yazıyoruz ki resimler. Resimleri yazdık. Sonra dedik ki dosyamızın ismini verdik. Bayrak nokta J P E G. Tamamdır arkadaşlar. Bunu tamamladık. Sonra diyoruz ki C T R L S. Bazen gözükmemesinin nedeni şudur. Evet, ben de şimdi gözüktü. Gözükmeyecek sanıyordum. Şansımız oldu. Bunu bin yaparsanız çok büyük oluyor. Ben denedim. İsterseniz size de göstereyim. Bine bin yapacağız şimdi arkadaşlar.
Çocuklarım, minik bir ödül umudu uğruna sevdiğiniz oyuncak ve yiyeceklerden vazgeçmekten mutlu musunuz?
Height uzunluk demektir. Width bunu yüz bin yaparsanız aşırı büyük oluyor. Onu da söyleyeyim. Bunda mesela bin dedik. Çok aşırı büyük oluyor. Kabul ediyor. Fakat büyük oluyor. Demek istediğim şey bu.
Evet arkadaşlar. Bayrağımız da altta kaldı. Bakın arkadaşlar, güzel bir resme benzedi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki H T M L konularında daha başka konuları konuşacağız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.